Köpüş ailesi dördüncü bölüm hikayemize başlıyoruz.
Başlıyoruz.
İyi seyirler. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı hiç unutmayın.
Ah, ben şu köpüşleri uyandırayım. Uf, zaten sabahın altısında da gidiyorlar. Bu öğretmenlerden işi neden böyle altıda kalkıyorlarsa.
Ah, şu ışığı açayım bari.
Of.
Nerede şu ışık? Nerede gitti? Her taraf kapkaranlık.
Heh, sonunda.
Ha. Şöyle her tarafı.
Hadi çocuklar kalkın hadi hadi hadi. Of anne tamam hadi.
Tamam.
Çok güzelmiş bu mama. Anne yarın da bu mama mamadan koy bize.
Tamam koyarım. Çocuklar.
Hadi çocuklar abiniz sizi götürsün okula mamaları bittiyse. Evet tamam.
Defterleriniz nerede çocuklar?
Okulda bırak şey, bıraktık öğretmen. Öğretmen öyle dedi.
Çocuklar üstüme binmeyin. Ah çocuğum tasman düştü.
Ya özür dilerim.
Çocuklar hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
İyi dersler.
İyi geç iyi geçiriyorlar mı? İyi geçiriyorlar işte. Hadi bay bay.
Hadi bakalım hadi.
Huhu.
Öğretmenim günaydın.
Günaydın çocuklar. Ne güzel.
Biraz geç mi kaldık?
Yo, çok zamanında geldim. Öğretmenim sizi çok seviyorum. Ah, tamam çocuğum yerine geç. Evet. Şimdi bugün defterde bir şey yapmayacağız çocuklar.
Bunları. Ne yapacağız?
Bugün sadece oyun oynayacağız. Evet, oyun oynayacağız.
Yani defterde ders yapmayacağız mı?
Evet Karabaş oğlum. Hadi bakalım şimdi gidelim ve bahçemize çıkalım.
Bahçe nerede ben bilmiyorum.
Gelin beni takip edin çocuklar. Burası bizim bahçemiz.
Çok güzel bir yere benziyor. Vay.
Bu arada abone ve like atmayı unutmayın.
Yorum yapmayı da.
Neyse. Evet, yorum yapmayı da unutmayın. Vıy! Çocuklar şimdi burada duş alıyorsunuz ama bugün burada duş almayacağız. Bugün biz ne öğreneceğiz çocuklar? Yani doğayı öğreniyoruz.
Doy.
Çocuklar doğa
Bu doğamızda.
gördüğünüzde dünyamız var.
Evet, bugün dünyayı öğreniyoruz.
Hmm, burası neresi?
Hayır çocuğum, içini böyle yapma. Bunu bak elim başka yerden çıkar. Yani dokunma. Danga danga.
Bu
Hadi bu, bugün müzik yapıyoruz. Danga danga. Hadi dans edin çocuklar. Dang. Dat dat.
Aa, bu kadar yeter. Hadi çocuklar, çıkış vakti. İyi ders. Yani ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Bu ya bugün ee, şey bir tane hayvan e, inceleyip defterinize yazın.
Görüşürüz.
Yani yeni bir defter alın ve yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba. Hadi.
Çocuklar artık yatın, çok geç oldu. Çocuklar yarın cumartesi olduğu için sizinle bir sürü oyun oynayacağım. O yüzden hızlıca yatın. Eğer hızlıca uyursanız hızlıca yarın olur çocuklar.
Tamam, ben yatıyorum. Nerede benim yatağım? Heh, şurada. Hmm. Yataklarımız değiştiği için her taraftan unutuyorum. Karabaş hadi gel. Tamam. Maki. Maki. Seninle uyumayı çok seviyorum. Üstümdesin ne güzel. Evet. Hadi gel uyuyalım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bir Şşt, neden? Merhaba arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen e, beğenin, abone olun çünkü e, köpüşlerimiz o kadar sizin için hazırlandı. Size öteki videomuzda görüş, görüşmek üzere ve bu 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 bölümler tam tam e, kaç bölüm biliyor musunuz? on veya dokuz bölüm. Bunları tam on veya dokuz bölüm izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone.
Bu arada çocuklar abone ve like atmayı unutmayın. Ve yorum yapın. Hadi uyuyalım artık.
<sighs> Oh. Şunlar ne tatlı uyuyor. Bizi göremiyorsunuz ama biz yatıyoruz. Bu arada beni görmüyorsunuz ama yine de abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.